Yepyeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Muhtemelen bu son bölüm olacak. Git diyelim bir Motep çölüne. Son olarak buraya uğrayacağız galiba. Arıları yenip oyunu sonlandıracağız diye düşünüyorum. Bimotep çölü şimdiye kadar keşfettiğimiz tüm yerlerden daha büyük bir bölge. Çöl ortasındaki sulak alanı Timsah köyünü, <laughs> çöl tilkisi köyünü, birçok yıkıntıyı, bir tapınağı ve daha birçok şeyi bulabiliriz. Arılar köylerin çevresinde bir duvar örmüş gibi görünüyor. Piramitlerle ilgileniyorlar. Yerlilerden bilgi isteyin. Çöldeki yolculuğumuzu bu <laughs> motosikletle geçireceğiz. Sürüş sırasında baş aşağı düşmemek için hız düğmelerini kullanın. Tamam. B diyelim. Aa, vay anasını. Dur dönme lan. Çok iyi lan. Oha dur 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 dur. Oğlum çok hızlı. Bu ne lan? Sıvı bulaşmış oraya. Hemen oraya gidelim. Dur dur dur. Ananı avradını. Ananı avradını, dur dur. Oha oha oha. Vay anasını. Ya asıl olay buradaymış ya. Biz meğerse oynamıyormuşuz oyunu. Daha henüz meseleye gelmemişiz biz. Bu ne? Ayılara tapardı diyor. Oğlum ilerlesene, alo. Bir saniye. Ya bir durun durun. Durun. Aha. Araba basıyor burada. Bir saniye. Lan dur. Dur dur. Ya Allah canınızı almaya. Oğlum bana tapıyordunuz hani. Üçkağıtçılar. He? Arılar piramitle ilgileniyor gibi görünüyorlar. Eski bir eseri kurtarmaya çalışıyor olabilirler. Tamam. Hain. Bunları öldürün lan. Bu ne? Ha bu bizden ya, tamam. Hocam bana bir ipucu verin. Şöyle şuraların üzerine çıkıp. Aha bu ne? Ayı korsanlar. Şey bulduk. Kolay aslında ha. Tutma lan orayı. Amos. Amos'u özgür bıraktık, tamam. Şimdi geri gel, geri gel, geri gel, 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 gel. Orası neresi peki? Aa burası da varmış, tamam. Lan dur dur. Geri gidiyor hemen.
Ya oğlum bunlar nasıl yerler lan? Çok tuhaf. Neyse bir yere varmayacak gibi geliyor bana. Aha. Aha. Lan dur. Ayı. Herkes bize düşman burada. Şuradan bir yere gidilmiyor mu? Bir saniye. Avroların üstleri var. Hocam şuradan şuraya beni düzgün bir şekilde çıkarabilir misin? Yat bakayım aşağı. Nereye gideceğiz ki? Allah Allah. Oğlum her şekilde bunlar ortaya çıkıyor. Dur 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 dur. Ucuz atlattık ha. Refleksleri. Bu ne? Oğlum oraya nasıl çıkayım ben? Hocam böyle geliyoruz şimdi, tamam mı? Böyle buradan. Hocam one minute. Şuraya gidelim. Sonra şuradan şuraya gidelim. En son şuraya çıkalım. Bak nasıl yaptım. Bu ne? Gaz maskeli ayı. Peki. Bir sonraki yere uğrayalım <laughs> bakalım. Hadi ver gazı, ver gazı, ver gazı, hadi. Burada bir şey var mıydı? Burada kimse var mıydı? Bir saniye. Lan. Burada kimse var mı? Alo. Yardım etmeye geldim. Aha. Hocam senin anahtar nerede? Lan nerede anahtar ha? Nerede anahtar? Ha? Dur bir saniye, buradan şimdi taktik yapacağım. Aha. Ama anahtarım nerede? Anahtarımı ver bana. Ya hakkımı helal etmiyorum ya, anahtar vermiyor. Oğlum anahtar nerede? Hı? Bu ne diyor? Aha, tamam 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 tamam, buldum buldum. Ya bir sal beni, sal sal. Ya köpek oğlu. Hadi hadi hadi, çıktın, hadi hadi hadi. Şuradan şuraya desek. Oğlum bu çok yüksekteymiş lan. Niye o kadar yükseğe koyuyorsunuz oğlum? Ha? Alo. Oraya ulaşmak için bir çeşit düzenek olmalı. Vallahi bence de öyle yani. Diğer yerlere bir uğrayalım. Bu bekleyebilir biraz. Öyle görünüyor çünkü. Şuralara uğrayayım bari. Aha, Timsah köyü doğru. Timsahlar merhabalar. Aa, ananı. Aa, lan. Hayır. Hayır. Heh. Orada bir anahtar var. Oraya nasıl erişeceğim ben? Ama bu ne? Bu ne? Merhabalar.
Bu ayılar suda bizim kadar hızlı değildir. Üzerlerine atlamak için su kıyısının yakında bulunan timsahların ilgisini kendinize çekin. Diyorsun. Üzerlerinden atlamak için öyle mi? Tamam, şurada arabamız var. Güzel. Şimdi gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel. Oha. İyiymiş ha. Gel bakayım, gel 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 gel. Sağ yap. Kafana yersin. Hocam o yok ama. Heh. Bunlar bana zarar veremez diye tahmin ediyorum, öngörüyorum. Ama yapma ama. Ama yapma ama, sen zararlı birine benziyorsun. Tamam, kurtuldum. Hocam seni mi kurtaracağım? Bir saniye. Bu kim? Cleo. Cleo'yu özgür bıraktık. Güzel. Bizi bir yere işaret ediyor. Oraya hemen uğrayalım. Hocam beni bekleyin, ben geliyorum. Büyük Giza piramidine doğru ilerliyoruz. Oranın önünde ama şerefsiz arılar vardı. Ben öyle hatırlıyorum. İnşallah hatırladığım gibi değildir. Aha. Ya dur dur. Oha. Oha ama. Harbiden aşırı ha. Bu kadar da aşırı. Dur, onu intihar saldırısı yapacağım oraya. Ya o kadar rezil bir şey olabilir mi? Baksana. Ya hayırdır oğlum size, hayırdır hayırdır ha. Piramide girmeden önce bir harita bulmalıyız dedi. Orada bir şey dedi, bir şey dedi, bir şey dedi, bir şey dedi, bir şey dedin. Bir şey dedin ama. Şak diye yapıştırırım sana. Dur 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 dur. Sen de gel. Yat bakayım aşağı. 1 ve 3. Lan. Harita diyor. Haritayı nereden bulayım ben? Oğlum o harita mı lan? Yok, paraymış, pardon. Oğlum harita verin. Acil harita verin bana. İşte piramidin içinde. Onu bir kağıt parçasına kopyalamalıyız. Kağıt parçası nerede peki? Bak buradan git diyor böyle. Oo, bu çok zor. Mecbur kağıt parçasını bulacağız yani. Başka çıkışı yok. Başka yolu yok. Aha o ne? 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 Burada bir şey var. Ha, bu bizim geldiğimiz yerde. Bu ne diye sorsam ne cevap verirsiniz?
Oha ama bu ne? Nasıl bir yapı böyle? Niye böyle bir şey yaparsın? Sonucunda herhalde o kağıt var yani, yoksa niye böyle bir bulmaca yaparsın ki? Hocam üstün platform yeteneklerimle. Oldur. Allah alsın bunları. Hop. Bak buradan ilerliyoruz böyle. Şuraya soldan gideyim bakayım. Aa, anahtar oradaymış. Lan ayıyı kurtaracakmışız. Tutun bakayım buraya hocam. Kurtar bakayım bunu. Numeribos. Numeribis neydi onun adı öyle? Fes vardı lan kafasında. Bizdenmiş o da. Hocam artık perspektifi şuraya alır mısın? Heh. Bu ne? Bu ne? Dur dur oğlum. Dur. Dur ya. Heh. Ne diyordu oğlum? Dur dur. Kamuya girişi yasaktır, girilmez. Nasıl girilmez? Ben girerim ama. Bu ne? Lan süresi varmış. Oğlum bu ne? Çok tehlikeli ha. Lan bitti süresi. Ha. He, yollar zaten var. Tamam anladım ben. Sadece burada görünür hale getiriyoruz. Bak buraya doğru ilerleyelim. Tamam yaptık galiba. Burası nereye çıkıyor? Kapkaranlık bir yer. Aha buraya geldik tamam. Korsanların merkezine geldik. Hocam sizinle uğraşamam ben. Bana şuradan bir şey verin, harita verin. Gerçi bu ne işe yarayacaksa. B. Oha yok artık, yok artık. Dur dur dur. Yok daha neler. Ne diyor bu? 125. Biz 19 toplamışız. Avucumuzu yalamışız. Şurada şöyle bir araba gördüm. Bu da farklı bir araba. Güzelmiş la. Oha bu daha hızlı sanki. Harbiden ha. Oha oha. Oha dur dur dur. Çık çık. Bir saniye şurada ben şu kolu çekmeden öyle salak gibi gemiye bindim ama bu kol neye yarıyor? Aha lan bunu yapacakmışız. Bu kadarcık bir iş. Burada Ayı Sphinx var. Sphinx yani. Oha. Burada belki şey vardır. Ha? Nedir onun adı? Ne diyorlar ya ona? Unuttum adını. Neyse oraya gidelim bakalım. Kağıt kağıt he.
Eskimo evi çölde tuhaf. Harbiden ha, bu ne? Oğlum manyak mısınız siz? Psikoloji kafayı tırlatmış oğlum. Çölde ne işin var? Neyse. Ne iş? Bu ne iş? Ne anlama geliyor bu? Çabuk gel oku bana bu haritayı. Aha bu ne? Tren diyor. Vurma, daha fazla vurma bana. Niye buraya attı beni? Bir saniye. Allah Allah, bak şimdi. Bak şimdi. Önemli bunlar. Aynen ben de kafamı karıştırıyorum şu an. Lan burada değillerdi değil mi? Yok. Lan nereye tutuyorsun oğlum? Allah belanızı. Neyse 3 canla girelim. Bak burası dedi değil mi? En köşe, en köşe. En köşe dedi. Buradan böyle buraya git. Bak bu niye var işte bu mesela. Burada çıkmaz sokak diyor. Şu an neredeyim ben de bilmiyorum. Yolun başı mı lan burası? Buldum harbiden ha. Bulamam dedim de. Oğlum kafa karıştırıcı çok saçma sapan şeyler var ha. Yol öyle değildi bu arada. Bak ben tam şurada var ya. Buraya buradan gidince burada başka bir yol daha vardı. Niye öyle yapmışlar? Bak şimdi en köşeden gidiyorum. Bir defa daha yapacağım. Buradan böyle dedi değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Şuradan şöyle. Ama burası yoktu. Hı? Buradan buraya böyle dümdüz. Buradan mıydı? Harbiden buradaydı ha sanki. Bundan sonraki yolda böyle. Bir saniye, yok burası çıkmaz <laughs> yolmuş, pardon. Şuraya gidelim. Yukarı. Sağ, üst, sol. Yok, sol yokmuş. Buraya gidelim. Allah, bir şeyleri yedik ama. Hadi bakalım. Aha. Aha, canları al bakayım. Alamıyoruz. Vallahi boss'a geldik ha. Üf, o ne lan? Baron, buraya gelmeyi başarmışsın. Seni gördüğüme çok sevindim. Yürüdüğünüz yere dikkat edin. Bu mezar muhtemelen tehlikeli bu tuzaklarıyla doludur. Bu oda çekirdeğin saklı olduğu söylenen yer. Çok eski ve çok güçlü bir yerdir. Çok eserdir pardon. Arılar çekirdekle garip şeyler planlıyorlar. Sanırım mor balla ilgili. He, onlar yapmış. Lütfen beni buradan çıkarmanın bir yolunu bul ki eve gidebilelim. Tamam canım. Tamam. Ne yapıyor? Aha. Şunun kafasını eziyoruz he. Bir saniye. Allah Allah, niye yarıyor? Hocam senin kafanı ezeyim bir saniye.
Koruyucu. Lan. Lan çöl tilkisi. Gelme lan buraya. Ih. Allah belanı vere. Oğlum felaket bir şey bu. Dur dur dur. Lan ekranı çeviremiyorum. Ya salak. Aptal ayı. İntihara meyilli ayı vakası. Öyle salaklık olabilir mi ya? Bak sen buraya gel. Oradan gel bakayım. Sana böyle vurayım. Yapıştı yere. Lan. Oğlum esnek bir şey lan bu. Çok esnek bir şey. Tamam vurma bana, vurma bana, vurma bana. Bir saniye, bir saniye. Hepinizi kurtaracağım, hepinizi kurtaracağım. Şimdi şuraya gelsin bu. Aynen öyle vur, aynen öyle vur, aynen, aynen, aynen. Öyle vur. Dur dur, orada kalman lazım. Lan yanıyorduk. Az daha yanıyorduk ha. Lan. Bir daha vur bakayım. Aynen, aynen, aynen. Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Yürüme ama ha. Sonunda ya. Bu korkutucu çekirdek burada değil. Arılar biz gelmeden önce onu çalmış olmalı. Arı köyündeki bilim adamları muhtemelen bu eser hakkında bir şey biliyordur. Evet. Yol bulduk mu? Çıktı mı? Bir saniye. Anahtarı alayım. Doğru, dostumu kurtarmam lazım. Geldim. Geldim, yetiştim. Özgür bıraktın sen. Okuyamadım vallahi ismini, pardon. Evet, ne oldu? Bitti mi? Hocam Ayı köyüne geri döndüm. Ne olur ne olmaz diye. Koca evin kilidini açtık. Bu ne lan? RP oyunu oldu bu da. Merhaba. Buraya yeniden gelmek çok anlamlı. Bu piramitte çok uzun süre kalmıştım. Hocam selamlar, merhabalar. Bu kim? Bir efsane piramidi elinde bulunduran kimseye muazzam güçler vereceğini yazar. Ha, öyle diyorsun. Bu punkçı ayı. Bu çöl tilkileri çok sevimli. Onlardan bir tanesini <laughs> sahiplenmek istiyorum. O kadar mıydı? Alo. Yapacak bir şey kalmadı. Neyse. Bitirelim daha videoyu. Oyunda herhalde daha fazla uzamaz diye tahmin ediyorum. Çünkü hikaye bitti gibi gözüküyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.